Herkese selamlar. Biturlayalım kanalına hoş geldiniz. Bir videoda daha beraberiz. Şimdi çok enerjik bir güne başladık. Çok enerjik bir güne uyandık. Neden? Çünkü bugün çok büyük bir projemi gerçekleştiriyor olacağım. Çok uzun zamandır yapmak istediğim bir şeyi gerçekleştiriyor olacağım. Hayata geçiriyor olacağım bugün. Ne yapıyoruz şimdi? Sosyal medya hesabımdan beni takip edenler bilirler. Akdeniz Ege turuna çıkıyorum. Antalya'ya doğru yola çıktık. Arkadaşım Seyyar Kampçı ile beraber, Mücahit'le birlikte. Darlık kampı videomdan hatırlarsınız belki kendisini. Bugün yapacağım yolculukta bana eşlik ediyor olacak. Beraber bayağı bir uzun yol yapıyor olacağız. Akdeniz'e, Antalya'ya gideceğiz. Antalya'dan tekrardan dönüş istikametinde ise Muğla üzerinden Fethiye, Göcek, oraları gezerekten güzel bir tur gerçekleştiriyor olacağız. Şu an Gebze'deyiz. Arabalı feribota bineceğiz birazdan. Bugün biraz geç kaldık. Yola geç çıkıyoruz. Saat şu an bir civarı, on üç civarı. Öğle saatinde yola çıkacağız ama sıcaklar bir tık azaldı artık, havalar serinlemeye başladı. Hani o yüzden öğle saati çok fazla sıkıntı oluşturmayacaktır diye düşünüyorum. Videoyu burada başlatmak istedim. İsterseniz yavaştan bir intromuz şimdi girsin. Sonra tekrardan vapurda görüşürüz.
Ama kusura bakmayacağım. <laughs>
Ya kardeşim niye bağlamıyorsun? Önden hazırlığını yapacaksın işte.
Aç çantamın şu ön gözü var ya. Bak. Yani ön, ön küçük göz değil şeyde.
Oğlum.
Bak aç orayı hemen göreceksin aparatı zaten.
Lan dur dur gitme gitme. Küçük gözle mi?
Öndeki o küçük cepte değil, yan, yan tarafta.
Evet, şimdi arabalı feribota bineceğiz. Binebilirsek tabii. Hala gidemedik yani. Feribota bile binemedik. Yalova'ya bile geçemedik. Neyse, geç olsun güç olmasın. Müdavimi olduğumuz mekanlardan bir tanesi arabalı feribot. Evet, şimdi vapurdayız. Yalova'ya geçiyoruz. Yalova'dan sonra İzmir otobanına bağlanacağız. İzmir otobanından nereden gideriz bilmiyorum. Bir navigasyon açacağım. Navigasyon açacağım. Belki İzmir otobanı yerine farklı bir yoldan gitmemiz de gerekebilir. Yani artık bakacağız. Ona göre bir aksiyon alacağız. Biraz geç kaldık. Şu an saat bayağı ilerledi. Yani öğlene geçti. üçe falan geliyor. Yapacak bir şey yok artık. Yavaş yavaş gideceğiz zaten. Bir Kütahya taraflarında soğuk olur mu diye düşünmüyor değilim. Çünkü artık Eylül ayındayız ve havalar soğumaya başladı. Neyse. Sağ salim gidelim.
Yola çıktık artık, serüvenimize başladık. Bakalım tur boyunca neler görüyor olacağız. Şimdi vapurdan indik. Nereden gideceğimize karar vermek için bir navigasyon açmamız lazım. Çünkü oraya gidiş İzmir otobanından olmayabilir. Bilmediğim için, ilk defa motorla gideceğim için bir açıp bakacağım. Yolda bir yerde yemek yiyeceğiz. Kahvaltı bile yapmadık daha henüz. Yolda görüşürüz. Navigasyondan gördüğüm kadarıyla yine İzmir otobanından gidiyor olacağız. Bayağı bir yolumuz var. altı yüz yirmi beş kilometre yazıyor navigasyon. yedi saat on bir dakika yazıyor ama biz daha da fazla geç bir şekilde oraya ulaşırız diye tahmin ediyorum. En çok korktuğum şey Kütahya taraflarında üşümek. İnşallah üşümeyiz. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz, bakalım. Şimdi ilk molamızı vereceğiz. Burada biraz dinleniriz. Dinlenmelik bir durum yok gerçi, yorulmadık ama kahvaltı falan yapmamız lazım. Yemek yememiz lazım. Saat üç oldu, hala yemek yemedik. Artık işin adı kahvaltıdan da düştü geçti yani. Hani kahvaltı da değil artık yapacağımız şey.
Acıktın mı?
Oğlum yemek yemedik lan kaç saat. Artık kahvaltılık aramaya gerek yok yani.
Ben hiç yemedim. Ben zaten saat...
Şimdi molamızı verdik, bir yemek yedik, karnımızı doyurduk. Tekrardan yola çıkacağız. altı yüz yirmi kilometre kadar bir yolumuz var. Navigasyon yedi saat gösteriyor, yedi buçuk saat gösteriyor. Ne zaman orada oluruz bilmiyorum. Akşama kalacağız, geceye kalacağız. Gece eğer çok üşürsek bir yerde duracağız, mola vereceğiz. Konaklayacağız. Sabah tekrardan devam edeceğiz ama tercihimiz durmamak. Şimdi Antalya kale içine gidiyoruz. Kale içinde konaklıyor olacağız. Orada bir arkadaşımızın evinde. Sağ olsun bize böyle bir imkan sağladı arkadaşımız, anahtarı verdi. Konaklayacağız, Antalya'ya gezeceğiz. Güzel bir tatil yapacağız. Yazın sonu, sezonu güzel bir şekilde kapatacağız. Harika bir seyahatle, harika bir turla bol bol geze geze artık sezonu bu sene içinde kapatıyor olacağız. Şimdi Bursa Kuzey gişelerine geldik. Kardeşim yoruldun mu ya?
Yoruldum mu? Şimdi gece dört saat uyuyup gece nöbetinden çık.
Ya sana koyar mı ya? Seyyar kampçı.
Bize koymaz da yol yoruyor ya.
Seyyar seyyar.
Seyyar kampçı baksana yola.
Aynen aynen. Adam <laughs> evini sırtında taşıyor. Hadi devam edelim kanka. Şimdi hava kararmaya başladı. Hava da soğumaya başladı aynı zamanda. O yüzden mümkün olduğunca hızlı olmamız lazım. Muhtemelen Afyon'da konaklayabiliriz. Çünkü Kütahya'dan geçerken bayağı bir üşüyebiliriz. O yüzden fazla gece seyahat etmek istemiyoruz. Bakalım. yüz elli beş kilometre kadar yolumuz var. Aslında çok fazla bir yolumuz yok ama artık yüksek rakımda gittiğimiz için soğuk oluyor. Soğuk olması da bizim için sıkıntı.
Günaydın, günaydın, günaydın. Şu an Afyon'dayız. Dün gece burada konakladık. Şimdi sabahın köründe tekrardan yola çıktık. Saat altı buçuk. Antalya'ya doğru gidiyoruz. Afyon'un dağlarını sağ tarafta görebiliyorsunuz. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Böyle erkenden yola çıktık. Şimdi Antalya'ya devam ediyoruz. iki yüz elli kilometre kadar yolumuz var. Şimdi dinlendik, uyuduk. Kendimize geldik. Ne kırk kilometre?
Burdur.
Burdur'da mı yiyelim diyorsun? Tamam, Burdur'da yiyelim, sıkıntı yok. Tamam, o zaman devam ediyoruz. Tamam, Burdur'da yeriz abi. Keçiborlu diye bir yerdeyiz. Isparta'ya bağlı sanırım burası. Burdur'a doğru geçiyoruz. Burdur'da bir kahvaltı yapacağız. Çok acıktık. Artık kahvaltı yapmamız lazım. Hava aşırı derece soğuk. Afyon'dan beri bayağı böyle üşüyerek geliyoruz yani. O derece soğuk diyebilirim. Evet, selamlar tekrardan. Isparta'ya bağlı Keçiborlu taraflarındayız. Burdur tarafına gidiyoruz. Toplamda Üsküdar'dan çıktığımızdan beri yaklaşık bir beş yüz elli kilometre kadar yol yaptık. Yani oradan çıktığımızdan beri bayağıdır yollardayız. Evet, şimdi Burdur'dayız. Antalya'ya doğru gidiyoruz. Bir Burdur merkeze girelim dedik. Buraları da görelim istedik. Bir tık yolumuzu uzattık birkaç kilometre ama hani gelmişken buradan da geçelim bir görelim istedim yani. Her zaman Akdeniz tarafına, Antalya tarafına gelmiyoruz. Neyse ki hava ısındı. Rahatladık yani ısınınca. Bayağı üşümüştük ya. Turumuz güzel geçiyor. Farklı farklı yerler görüyoruz. Güzel anılar biriktiriyoruz. Daha şimdiden altı yüz kilometreye geçtik. Bir yüz elli kilometre kadar da yolumuz kaldı. Yani yedi yüz elli kilometre kadar yol yapmış olacağız. yedi yüz elli kilometre sonrasında Antalya'ya varmış olacağız. Antalya'ya varınca bir güzelce bir dinlenmek istiyorum ya. Dün gece hiç uyuyamadım. O yüzden bayağı yorgunum. Gider gitmez güzelce bir uyuyacağım. Dinleneceğim. Fethiye Denizli, Antalya Isparta.
Ve Antalya'ya geldik. Şu an Konyaaltı'na yakınız. Bakalım.
Kaç kilometre var?
beş nokta üç kilometre.
beş nokta üç. Geldik ya. Yeter. Bir kadar yeter.
Şimdi Antalya'dan selamlar. Kare içindeyiz. Bugün bir Antalya'ya gezeceğiz. Antalya'da birkaç güzel yer araştırdık internetten. Yakın çevrede gidebileceğimiz, böyle güzel, keyif verebilecek, keyifli olabilecek yerlere baktık. Bir rota çizdik kendimize. O rota doğrultusunda geziyor olacağız. Bakalım güzel yerler görecek miyiz? Merak ediyorum ben de Antalya'yı falan. İlk olarak Aspendos diye bir yer var. Aspendos Antik Tiyatro. Serik taraflarında. Oraya gideceğiz. Oradan geri geri böyle birkaç yere uğrayarak geri döneceğiz. kırk yedi kilometre kadar bir yolumuz var oraya kadar. Hava aşırı derece sıcak ve benim üstümde yine kışlık mont var. O yüzden durduğum anda böyle su gibi oluyor. Antalya hala bayağı sıcak. Sezon kapanmamış. Akşam da bir Konyaaltı sahilde oturma planımız var. Konyaaltı sahilde otururken bir sohbet muhabbet ediyor oluruz Mücahit'le birlikte. Hem oraları da görmüş oluruz. Orası akşamları çok keyifli oluyormuş arkadaşlarımdan, tanıdıklarımdan falan öyle duydum. Bir yandan da Antalya'da olduğumu duyup da arayan çok fazla insan oluyor. Arayan, yazan, tavsiye veren, nerelerde gezebiliriz diye bana bilgi veren falan çok fazla insan oluyor. Onlar için de ayrıyetten teşekkür ediyorum herkese teker teker birer birer. Antalya'nın sokaklarını geziyoruz. Burası meydan diye geçiyor. Sol taraftaki tramvay istasyonundan öyle gördüm. Buraları bilenler, buralarda oturanlar varsa eğer yorumlarda yazsınlar. Biz de bilelim. Haberimiz olsun. Bizim oradan geçmişsin, ben de o taraflarda oturuyorum falan diyen varsa yorumlarda belirtsin. Evet. Ve Aspendos'a geldik.
Zeytintaşı mağarasına da gidelim.
Tamam, buradan çıkış yapalım, gideriz. İçeri şuradan giriş var herhalde, öyle kanka. Şurada bak millet çıkıyor, merdivenler var.
Aynen.
Oğlum oraya giriş yok. Şimdi buraya kadar gelmişken bir içeri görelim. Motorları bırakacağız. İçeriye bir dolaşacağız. Tekrardan içeride görüşüyor oluruz.
Anladın mı?
Evet, şimdi Aspendos Antik Tiyatrosu'na geldik. Bir girelim bakalım neler varmış. İçeriye bir gezelim, görelim. İçeride görüşürüz.
Evet. Buralara gelmişken mümkün olduğunca gezelim dedik. Gezelim istedik. Güzel antik bir tiyatroya geldik. Aspendos Antik Tiyatrosu'na. Böyle. Biraz gezelim. Burası Helenistik çağlardan kalma Roma dönemine ait. Roma'dan günümüze gelen Anadolu'daki Roma tiyatrolarının en böyle e, doku anlamında korunarak günümüze gelmiş yapısıymış. Hala burada etkinlikler yapılıyor. Zaten karşıda sahneyi görüyorsunuz aşağıda. Etkinlikler, sahneler, konserler falan oluyor. Öyle kullanıma devam ediyormuş ve hala dokusu bozulmadan. Yani gelmişken burayı da görmek istedim. Güzel oldu. Buradan da farklı farklı yerlere geçiyor olacağız. Bayağı bir gezeceğiz Antalya'yı. Antalya'daki tarihi yerleri, güzel yerleri, antik yerleri falan gezmeye çalışacağız mümkün olduğunca. Ben böyle biraz gezeyim, dinleneyim. Ondan sonra tekrardan devam ediyor oluruz. Kanka şimdi geldik o kadar ama hani böyle geziyoruz, görüyoruz.
Ha.
Buranın tarihiyle alakalı herhangi bir bilgin var mı biliyor musun?
Abi eee, bu Antik Roma çağında tamam mı? Eee şeyin Jules Caesar'ın aşık olduğu bir kız var. Göl kenarında yüzerken aşık oluyor bu kıza işte.
Hadi canım.
Tabii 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 yani ben çok okudum. Tarihi bilgim efsanedir yani. Ondan sonra bu kıza aşık oluyor işte. Bura, buralar da işte hep dutluk buralar eskiden. Ben okudum öyle diyorlar. Dut, dut bahçesiymiş yani.
E sonradan çevirmişler yani.
Sonradan buraları çevirmişler işte falan. Ee, bir gecekondu yapmış işte. Şu sahnenin olduğu yere bir göster orayı. Sahne bak.
Gösterelim. Evet.
Bu sahnenin olduğu tarafa gecekondu yapmış. Gelmiş demiş ki ben burada yaşayacağım demiş falan filan. Tabii adam aşık. Adam aşık olmuş tabii. Orada ondan sonra işte böyle kimse de yok ya buralarda. Hep böyle değişik şey, değişik hareketler işte tiyatro öğrenmiş falan filan.
Aynen.
Böyle değişik değişik şeyler yapıyor.
Ne diyorsun?
Tabii o aralarda yoldan geçen insanlar böyle bakıyor lan diyor kim kim bu diyor işte kılık değiştirdi işte kimse tanımıyor bu adam. Tabii. Ondan sonra geliyorlar bir kişi izliyor, iki kişi izliyor, üç kişi izliyor falan. Sonra tabii böyle ünü dağları aşıyor adam.
O kadar yani.
O derece yani. Tabii. Ondan sonra e, insanlar hep böyle geliyor. Her gelen bir taş getiriyor. Taşın üstünde oturayım, izleyeyim onu. Her gelen bir taş getiriyor. Her gelen bir taş getiriyor. Sonra yıllar geçtikçe beş beş tabii tabii beş beş altı sene beş altı sene geçtikten sonra işte o hatıra hatırası hatırası var diye herkes diyor ki o zaman madem ki öyle buraya bir tiyatro kuralım diyor.
Taşları üst üste koyuyorlar, burası mı oluyor? Vay arkadaş be.
Herkes diyor buraya burada oyunu sergilesin. Ama diyor buraya getirdiğimiz taşlardan merdiven yapalım diyor falan. E tabii burası böyle doğuyor yani.
Yani.
Sen bilmiyorsun sen araştırma. Ya bunu kimse bilmez aslında.
Yak da.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Ulan benim benim bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Benim böyle hiçbir şey bilmiyorken sallama seviyem yemin ediyorum.
Abi senin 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 bir dakika bak, senin senarist olman lazım.
<laughs> Ne güzel kurdum.
Sen, aynen. Senin senarist olman lazım. Tabii ki ee, doğrusu bu değil ama böyle de olabilirmiş.
Biz mizah amaçlı böyle bir hikaye uydurduk tabii.
Böyle de olabilirmiş yani. Bence daha güzel oldu yani.
He. Şey neydi adı? Ee, az önce dediğim şeyin ismi neydi? Antik Roma şey, Sezar mı?
Sezar.
He. Sezar gelecek burada.
Sezar abimiz gelmiş burada.
Sezar abimiz gelecek burada. Gecekondu yapacak falan.
Sezar abimiz tam şuraya böyle sahneye.
Ya şarkı söyleyecek falan.
Aynen. Tamam tamam Sezar abimize daha fazla şey yapmayalım. Yattığı yerde rahatsız etmeyelim.
Lan iyi eğlendik ya.
Evet.
Görüşmek üzere.
Aspendos'un tarihi, tarihini de geçmişini de duydunuz.
Ya bu arada beni tanımayanlar tanıyabilir.
Seyyar Kampçı arkadaşlar.
Seyyar Kampçı. <laughs> Aynen takip edebilirsiniz.
Kendisinin de kanalı var. Video çekiyor, içerik üretiyor. Gezimizde zaten beraber yapıyoruz.
Daha yeniyim. Görüşmek üzere.
Evet, şimdi burayı gezip gördüğümüze göre farklı yerlere de gitmek için daha fazla hava kararmadan, yani geç saate kalmadan farklı yerlere de gitmek için yavaştan dönüş yoluna geçiyoruz. Tabi buralardan inerken düşmezsem, düşmeden inebilirsem geçiyor olacağız daha doğrusu yani. Nereden ya? Ha şuradan. Anlık spontane plan yapıyoruz. Motosiklet ruhu bunu gerektirir. Bakalım. İnelim, motorun başına geçelim. Tekrardan orada devam ediyor oluruz. Aspendos Antik Tiyatrosu'nda böylece görmüş olduk. Şimdi Aspendos Antik Tiyatrosu'nu gezdik. İçeride bayağı bir dolaştık falan. Gördük. Burada yakınlarda bir tane mağara vardı. O mağarayı merak ediyoruz. Bir bakacağız mağarada neler varmış, güzel bir yer miymiş diye bir gör- gidip göreceğiz orayı da. Ondan sonra tekrardan artık dönüş yoluna doğru geçiyor oluruz belki. Belki başka yere uğrarız, bilmiyorum. Duruma göre anlık karar vereceğiz. Anlık yaşamak güzel, spontane yaşamak güzel. Böyle bir yerlere tatile gittiğiniz zaman plana bağlı kalmamak çok güzel bence. Yani ben genel olarak tüm seyahatlerimde, tatillerimde yol rotamı çiziyorum kendi kafamda ama sonrasında anlık bir şekilde karar değiştirip planlarımı değiştiriyorum. Güzel yani, tavsiye ederim. Bakalım şimdi mağaraya doğru gidelim. Şimdi bir tane tabela görmüştük, Zeytin Taşı Mağarası diye, zaten oraya gitmeye niyetlenmiştik ama yol aşırı ters kalıyor. Yani bayağı bir, bir otuz kilometre kadar, otuz beş kilometre kadar buradan devam etmemiz gerekiyor. O yüzden gitmeyeceğiz. Onun yerine bakalım yol üzerinde bir yer bulursak oraya gideriz. Şimdi su kemerleri diyor, bir oraya gidelim bakalım, bakalım ne varmış. Bakalım güzel bir yer miymiş. Hava da kararıyor yavaştan, artık gün batımında yolculuk yapıyoruz. Bir an önce yani buraları da görüp çok fazla da geçe kalmadan geri dönmemiz lazım ama dolaşmadan görmeden de edemedim yani. Ama burası güzelmiş be. Vallahi güzelmiş yani. Bir motora fotoğraf çekelim bakalım.
Sonra al abi oradan. Benim yakışıklıyı koyacağım.
Vay kardeşim.
<laughs> Dur beraber çekelim ben.
Koy abi koy, yanıma koy. Biraz yana alayım.
Fotoğraf çekelim. Yeteneklerini kullanıyor.
Özel güçlerimi kullanıyorum. Fotoğrafçılık özel güçlerimi.
<laughs>
Kanka şimdi burası böyle anladığım kadarıyla başka bir şey yok herhalde. Şöyle bir bakayım da yine.
Bir şey yok.
Aynen. Yok başka bir şey yokmuş.
Yani para...
Şimdi burayı da gördük. O zaman gidelim hadi. Merhaba.
Şey mi? Devamı var mı? Ötede gezebileceğimiz bir yer var mı? Biz İstanbul'dan geldik.
Hikayesini anlatıldı bize. Bu Romalılardan kalma milattan sonra iki bin yıllık yirmi asırlık. Kralın bir tane dünyalar güzel kızı var. İki tane ekiz müteahhit kralın kızına aşık oluyor. Kral da kızını birinden birine vermek için birini Soros sarayına şehire suyu getirecek diyor. Birini de Aspendos amfiteyatro yapacak diyor. Hanginiz önce bitirirse kızım ona vereceğim diyor. İkisi de aynı günden de bitirdiği için kızı belden göbekten kesiyor. Onun için kızın ismi Belkıs, koyun ismi de Büyük Belkıs Koyu.
Aa, bunu bilmiyordum bak, çok güzel
Hikayesi
Ben de bilmiyorum.
hikaye.
böyle.
Hı hı.
Eşiniz var mı? Bekar mısınız?
Bekarız, biz bekarız abi.
Yok biz. <laughs> Hayır biz bekarız hayır.
Biz bekarız abi. Teşekkür ederiz abicim, çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler hikaye.
Teşekkür.
Kızı ikiye bölmüş insafsız. Ama bu şey şey meyvesi, meyvesi değil mi lan ejder? Ejder meyvesi ha.
Ejder değil o.
Ne o?
Kaktüs, dikenli incir.
Ha dikenli incir, doğru, ben yanlış hatırlıyorum. Hayır.
Ya işte böyle ağzının payını verir abla. Öyle bilmediğin şeylere sallamayacaksın kardeşim.